Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda RabbitMQ'nun kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bir önceki videomda RabbitMQ'nun ne olduğundan, hangi alanlarda ne için kullanıldığından bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz sağ üst köşedeki kartlardan, şu an pop-up'a çıkan karttan o videoyu izleyebilirsiniz. RabbitMQ'nun kurulumu birçok ortam için aslında kendi sitesinde de belirttiği gibi mevcut. Burada ben Windows'a da kurabilirim ama ben Docker için kurulumunu gerçekleştireceğim bu videoda. Ama eğer siz Windows'un, Windows'unuza, kendi bilgisayarınıza kurmak isterseniz buradaki Windows Installer'a tıklayarak ve buradaki önergeleri takip ederek tabii ki uygulamanın kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Bakın bir exe'si var. Exe'sini çalıştırdıktan sonra gerekli ayarların yapılmasıyla ilgili vesaire dokümanı var. Ee, burası RabbitMQ'nun indirileceği adres. Ben buradaki linkleri videonun altına, yorumlar kısmına da bırakacağım. E, açıklama kısmına bırakacağım. Yine kurulumla ilgili ekstradan sormak istedikleriniz varsa yorum kısmında mutlaka belirtin. Cevaplamaya çalışacağım. Ben Docker için kuracağım dedim. Ee, daha önce Docker derslerini biliyorsunuz. Bu video zaten Docker serisinde bir video olacak. Eğer Docker serisini izlemediyseniz sağ üst köşedeki kartlardan yine Docker'a ait oynatma listesini bulabilirsiniz. Ee, o yüzden çok fazla Docker ile ilgili detaya girmeden sadece RabbitMQ'nun kurulumunu yapacağız ve RabbitMQ'nun bir portalı var. O portalı açacağız birlikte. Ondan sonra RabbitMQ için bir uygulama videosu çekeceğim. Onu da yine mikroservisler e, oynatma listesinde yayınlıyor olacağım. Şimdi e, burada birkaç tane ayar görüyoruz. Öncelikle ismi var. Kendisi vermiş. Bu customize, yani bunu vermesek de olur. Ama iki tane de port vermiş burada. E, elli altı yetmiş iki ve on beş altı yüz yetmiş iki, yani başına bir konulmuş bir e, portu da var burada. RabbitMQ'nun bir portalı var dedik. Yani içerisindeki exchange'leri, queue'ları, topic'leri vesaireleri size gösterdiği, onları yönetebildiğiniz bir portalı var. Bir de aslında producer ve consumer projelerinin de RabbitMQ'ya A M Q P protokolü üzerinden erişebilmesi için ayrı bir e, portu var. Bunlar da bizim için onları sağlıyor aslında. A M Q P, A M Q P protokolünden erişmek istediğimiz zaman elli altı yetmiş iki portunu kullanacağız. E, ama portalı açmak istediğimizde bir elli altı yetmiş iki portunu kullanacağız. O yüzden aslında iki tane burada port binding var. Image'ımızın ismi de RabbitMQ. Bunun üç tire management versiyonunu da burada kullanacağız. Docker Hub'a da aslında gidip buraya RabbitMQ yazıp arama yaparsak en üstte karşımıza çıkacak olan RabbitMQ'nun burada taglarını görebiliyoruz. Latest'ı kullanabiliriz. İşte management'ı kullanabiliriz. Biz üç ve management sürümünü kullanacağız. Burada yine açıklamaları mevcut. Ee, işte volume eklemek istiyorsanız vesaire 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 diye.
Ben şimdi dediğim gibi buralara çok fazla girmeyeceğim. Zaten Docker, önceki Docker videolarını izlediyseniz burayı okumanız gerektiğini, burada neler yapabildiğinizi biliyorsunuz. O yüzden şimdi bir Docker Compose file yazalım ee, ve RabbitMQ'muzu ayağa kaldıralım. Ben opt appdocs e, RabbitMQ isminde bir klasör açtım. Şimdi V I ile birlikte docker compose nokta yml uzantılı bir dosya oluşturuyorum. A'ya bastım, insert moduna geçtim. Öncelikle bildiğiniz gibi versiyon veriyorduk buna. üç nokta dördü kullanabiliriz, üç nokta biri kullanabiliriz, üç nokta sekizi kullanabiliriz, fark etmez. Bunun bir servis olduğunu düşündüğümüz için hemen services diyoruz. Services'in altına geldim. İki indent bırakarak bir container name vereceğim. Container name. Bu arada servise bir isim verelim. Yani şöyle olacak. S rabbit M Q olsun servis ismimiz. İki indent verdim. Container name'imiz C alt tire rabbitmq olsun. Image'ımızın ismi neydi? RabbitMQ üç tire management idi. Portlarımız var. Port binding'i yapalım. Şöyle indent tire neydi? elli altı yetmiş iki vardı içeriden. Biz yine dışarıya elli altı yetmiş iki portunu bind edelim. Bir de bir elli altı yetmiş iki portumuz vardı. Yine dışarıdan aynı portu vermiş olalım. Normalde bu kadar. Ee, bir de volumes'larını adresini biliyoruz. Bunu vermek zorunda değiliz. Otomatik olarak yine kendi volumes'unu yaratacaktır zaten. Volumes'lar liste olduğu için yine şeyi verdik. RabbitMQ bu nereye denk gelecek? Var lib rabbitmq. Ben bunu nereden biliyorum aslında? Buradaki RabbitMQ'nun var lib, bakın burada home directory'si zaten burasıymış. Ben de bu home directory'de tuttuğu bütün datayı aslında benim kendi Docker'ımın içerisindeki RabbitMQ isminde oluşturulmuş bir volume'da tutması gerektiğini söylüyorum. Volumes'u buraya eklediğimiz için aşağıya da ekleyelim. Volumes, kullandığımız volumes da RabbitMQ. Aslında bu kadar. Yani bir tane servis yarattık. E, servisimizin ismi srabbitmq. Bir tane container ismi verdik. C alt tire rabbitmq. Image'ımız var. Image'ımızı biliyoruz. Eğer biz bu compose'u çalıştırdığımızda eğer sunucumuzda böyle bir image yoksa önce download edilecektir. Ama ben daha önceden download etmiştim. Ondan sonra port bindinglerimizi yapıyoruz. Ne dedik? Bu port elli altı yetmiş iki portu A M Q P protokolünü kullanan producer veya consumer için kullanılacak. Ama biz portala erişmek için on altı, şey, on beş altı yüz yetmiş iki portunu kullanacağız. Volumes'ları vermek zorunda değildik. Vermesek de aynısını yaratacaktı. Ama vermiş olmak için bunu da gösterdim. Şimdi E S C iki nokta üst üste W ve Q, yani write ve quit dosyamızı kaydettik. Şöyle cat'le de içerisini görelim. Docker Compose Y M L. Evet, içerisinde var. Docker P S diyelim önce. Bir çalışan container var mı ona bakalım. Şu an hiçbir şey yok. O zaman Docker Compose up D dersem aslında RabbitMQ'nun oluşturulması gerekecek. Bakın, bir tane network create edildi burada. Volume yaratıldı bir tane RabbitMQ. C RabbitMQ isminde de bir container'ımız var. Docker P S diyelim. Bakın, dokuz saniyedir ayakta olan bir konteyner ayağa kalkmış. elli altı yetmiş iki içeriden dışarıya bind edilmiş, expose edilmiş. on beş altı yüz yetmiş bir değil bizimki on beş, ha, şu on beş altı yüz yetmiş iki portları dışarıdan içeriye expose edilmiş ve RabbitMQ'muz çalışıyor. RabbitMQ'nun çalışıp çalışmadığını anlamak için aslında tarayıcıya gidip localhost on altı beş yüz yetmiş iki numaralı portu çağırmak yeterli. Tabii ben burada az önce giriş yapmıştım. Size böyle bir sayfa gelecek. Burada ilk giriş için e, bakalım burada var mı? Guest. Heh, burada yazıyor. Aslında default olarak çalıştırdığımızda admin panele girdiğimizde kullanıcı adı ve şifre aynı ve bu guest kullanıcısı sistemde administrator olarak tanımlanmış. Biz de kullanıcı adı için guest, şifre için de yine guest'i kullanacağız. Tamam, kaydettik. Gördüğünüz gibi RabbitMQ aslında makinemizde çalışmaya başladı. Login ekranının gelmiş olmasından da bunu anlayabilirdik. RabbitMQ'nun portalı üzerinde çok fazla detay vermek istemiyorum. Detayları bunun RabbitMQ'nun entegrasyonunu, implementasyonunu yaptığımız videoda biraz daha anlatacağım. Ama burada birkaç detay hemen şöyle bakalım. Mesela admin sekmesinde kullanıcının guest olarak kullanıldığını görüyoruz burada. Admin olarak kullanılmış. Yeni bir kullanıcı eklemek istiyorsanız sisteme ve ona bir rol vermek istiyorsanız admin üzerinde, yani bu portal üzerinde belli e, ayrıcalıklara sahip olmasını veya belli limitlere, kısıtlamalara sahip olmasını istiyorsanız eğer buradan rollerini de verebilirsiniz. Şöyle şuradan da ekstradan logout olabiliyoruz. RabbitMQ'nun kurulumu aslında bu kadar. E, ama dediğim gibi Windows üzerinde kurmak istiyorsanız yine buradaki direktifleri okuyarak rabbitmq nokta com sitesine girerek ilgili e, dokümanları okuyarak istediğiniz kurulumları gerçekleştirebilirsiniz. Sadece bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. RabbitMQ'yu kurarken Docker üstünde kuracaksanız özellikle burada şöyle bir Docker Compose'u tekrar görelim. Docker Compose'u kullanırken biz Volumes'lar bölümünde aslında RabbitMQ'nun kendi sakladığı dataları bizim bilgisayarımızda başka bir klasöre mapleme işini göstermiştik. Özellikle burada bir klasör belirlemiyorsak, yani şu an burada mount binding kullanılıyor aslında.
Burada başka bir klasör kullanılmıyorsa buradaki volume'lar RabbitMQ'nun kendisi tarafından yönetiliyor demektir. Burada özellikle bir klasör verirsek eğer o klasör artık Docker'ın bir volume'u olmaktan çıkıp sadece klasörlerin birbirine eşlenmesi durumu anlamına gelecektir. Dolayısıyla yani siz yarın bir gün şöyle Docker Volumes yazdığınızda, pardon, Docker Volume L S yazdığınızda burada RabbitMQ'nun oluşturduğu, az önce bizim için oluşturduğu rabbitmq volume'unu görüyoruz. Eğer biz bu volume'u bir şekilde silmiş olursak aslında RabbitMQ'nun içerisindeki bütün datayı da silmiş oluruz. Buna dikkat etmek lazım. Bunun için neyi kullanıyorduk? Volumes'larda volume'un yönetilmesi işini Docker'a bırakmak yerine biz kendimiz bir klasör altında tutuyorduk. Yeni bir klasör yaratıyorduk ve bizim bind ettiğimiz, mount ettiğimiz aslında klasörümüzü o klasör olarak veriyorduk. Buradaki iki noktanın sağ tarafındaki klasöre ulaşmak istediğinde bu container bizim klasörümüze geliyordu. Bizim klasörümüze yazıyordu. Biz daha sonra Docker'ın burada bir volume oluşmadığı için Docker'ın volume'unu sildikten sonra, temizledikten sonra bizim datalarımız yine kalıyor olacaktı. Yani biz şimdi mesela Docker Compose Docker Com şöyle bir örnek vereyim size. Mesela portala gelelim. Kullanıcı girişini yapalım. Tamam. Bir tane mesela işte exchange yaratalım. Add new exchange test exchange dedim mesela. Direct tipinde olsun. Bakın burada artık benim şeyim oluştu. Docker'ın içerisinde de benim volumes'larım altında duruyor. Ben şimdi Docker Compose'u mesela down ediyorum. Kapattım şeyi, RabbitMQ'yu. Şimdi tekrar up edeceğim. Up D. Tekrar ayaklandırdım. RabbitMQ'ya geliyorum portala. Yeniliyorum sayfayı. Şöyle gelecek şimdi. Docker P S. Evet. Heh, geldi. Exchange'lerime geliyorum. Bakın şey gitti. Volume gitti. Şöyle bir kontrol F beş yapayım. Ee, az önce bir exchange yaratmıştım. Text test exchange'i. Bakın data gitti aslında. Yani şöyle de görebiliriz. Docker volume L S dedik. Volume'umuz burada var. Şu an Docker compose down V yaparsak da bu sefer down ettikten sonra aslında buradaki volume'un da fiziksel olarak da artık o volume'un sistem üzerinden silinmesi işlemini yapıyor. Biz bu rabbitmq üzerinde oluşturduğumuz dataların, o kuyrukta bekleyen mesajların silinmesini istemiyorsak aslında volumes'lar tarafında şey yapabiliriz. Ee, bir klasör vererek buradaki volume'un kontrolünü Docker'ın kendisinden alıp kendi üstümüze alabiliriz. Onun için de Google, yani burada bir araştırma yapmak yeterli olacaktır.
RabbitMQ Docker Compose Volume diye araştırırsanız bu konuda bir problemi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben uzun zaman önce denemiştim. Ee, burada mesela bulunduğu klasörün altında Docker Conf, RabbitMQ Data ve Log diye ayırmış. Buradaki linki de ben videonun altına bırakayım. İsterseniz bu yolla kullanabilirsiniz. Biz bir network eklemedik. Şu an bir network'e ihtiyacımız yoktu. Ama Docker Network videosunu izlemiş iseniz orada da bu network'ün ne anlama geldiğini ve ne için kullanıldığını da bilirsiniz. Ee, bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayınız. Bu videodan benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.